Hey genç, hadi matematik oyununa. Hacim ölçüleri neden biner biner büyür, biner biner küçülür biliyor musun? Hadi hep beraber öğrenelim. Öncelikle taban alanını buluyoruz. Ardından da yükseklikle çarpıyoruz. Yani hacim neye eşittir? on metre çarpı on metre çarpı on metre. üç tane değil mi? Taban alanını bulmak için karenin, tabandaki karenin iki kenarını birbiriyle çarpıyoruz. Ardından bunları yükseklikle çarpıyoruz. Peki neymiş küpümüzün hacmi? on çarpı on çarpı on nedir? bin. Metre çarpı metre çarpı metre, o da neye eşittir? Metre küp. Demek ki küpümüzün hacmi bin metre küpmüş. Haydi devam edelim. Peki hacmini bin metreküp olarak hesapladığımız bu küpün hacmi acaba kaç desimetre küp eder? Ne yapalım? Öncelikle metre olarak verilen ölçüleri desimetreye çevirelim. on metre kaç desimetre eder? yüz desimetre. Evet, hepsinin yüz desimetre olduğunu biliyoruz. Hepsi on metre olarak verilmişti ölçülerimizin. Yazdım yerlerine. Şimdi tekrar hacim hesaplayalım mı? Ne olur hacmim? yüz desimetre çarpı yüz desimetre çarpı yüz desimetre. Ne yapıyorduk? üç tane yüzü birbiriyle çarparken iki, dört, altı tane sıfırım var. Diğerlerinde hepsi bir olduğuna göre biri yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfırımı koydum. Bölüklerime de ayırdım. Neymiş? bir milyon desimetre küp. üç tane desimetreyi çarptım birbiriyle değil mi? bir milyon desimetre küp etti. Peki bin metreküp olarak hesapladığım küpün hacmi aynı zamanda neye eşitmiş? bir milyon desimetre küpe eşitmiş. Biner biner arttığını görmüş olduk mu? Hadi öyleyse devam edelim. Şimdi de aynı küpün hacmini bu defa dekametre küp olarak bulalım. on metre kaç dekametreye eşitti? bir dekametreye eşitti değil mi? bir dekametre ve bir dekametre. Hadi tekrar hacim hesabı yapalım. Hacim eşittir bir dekametre çarpı bir dekametre ve çarpı bir dekametre. Hepsi bir olduğuna göre ne diyebilirim? bir dekametre küp olacak hacmim.
E nasıl hesaplamıştım? bin metre küp olarak hesaplamıştım. Bunun da bir dekametre küp olduğunu görmüş oldum mu? Demek ki biner biner küçülüyormuş aynı zamanda. E hadi devam o zaman. Evet. Şimdi de geldik birim çevirmeye. Şimdi otuz desimetre küp kaç milimetre küpe eşittir diye sordu bana. Ne yapacağım? Öncelikle bakacağım şey ikisinin de hangi birimde verildiği. Desimetre küp ve milimetre küp. Hacim ölçülerini küp olarak veriyorduk değil mi? E yani bu da üç basamak üç basamak ilerleyeceğimi gösterir mi her adımda? Yani biner biner büyüyeceğim ve biner biner küçüleceğim. Nereye gideceğime, çarpacak mıyım yoksa bölecek miyim, nasıl ilerleyeceğime karar vermek için hemen yerlerini tespit ediyorum. Desimetre küpü buldum. Milimetre küpü de buldum, burada işaretledim. Nereye gidiyorum? Sağa doğru. Demek ki ne yapacağım? Her adımda binle çarpacağım. Kaç adımım var? bir ve iki. Yani iki kez binle çarpmış olacağım. otuzu yazdım. Birinci adım ve ikinci adım. Demek ki neymiş? otuz desimetre küp otuz milyon milimetre küpe eşitmiş. E hadi devam o zaman. yirmi beş bin santimetre küp kaç metre küpe eşittir? Santimetre küp ve metre küp. Hacim ölçüsü üssüm üç. Yani her adımda biner biner ilerliyorum. Santimetre küp nerede burada? Metre küp nerede burada? Sola doğru gidiyorum. Sola doğru gittiğime göre ne yapacağım? Her adım için bine böleceğim. Santimetre küpten desimetre küpe bir adım ve desimetre küpten metre küpe bir adım olduğuna göre her adımda da bine böleceğime göre demek ki bir milyona bölmem gerekiyor. Sayımı yazdım. yirmi beş bine önce bine bölersem bir, iki, üç. üç sıfırımı gönderdim. Ne kaldı geriye? yirmi beş. Artık basamak kaydırmak suretiyle ondalık sayı olarak devam edeceğim. Hala bine böleceğim. Yani üç basamak kaydıracağım. İlerliyorum. bir, iki, bir tane daha ihtiyacım olduğuna göre sıfırımı koydum. Virgülümü attım ve ondalık sayının sıfırını da başına koydum. Ne oldu? sıfır tam binde yirmi beş. Hemen yazdım yerine. sıfır tam binde yirmi beş metreküpe eşitmiş yirmi beş bin santimetre küp. Ne kadar eğlenceli, gördün mü? Haydi devam.
bin desimetre küp kaç dekametre küpe eşittir? Hemen bakıyorum. Desimetre küp ve dekametre küp. Yani biner biner, üç basamak üç basamak ilerleyeceğimi görmüş oldum. Nereden nereye gidiyorum? Desimetre küpten dekametre küpe. Nereye doğru gidiyorum? Sola doğru gidiyorum. Yani ne yapıyorum? Bine bölerek ilerliyorum. Kaç adım gideceğim? bir ve iki. Yani her adım için bine böldüğümde toplamda bir milyona bölmüş olacağım. Yazdım sayımı. bini yazdım. Birinci adım için böldüm. Kaldı bir. Ne yapacağım? Bölmeye devam ediyorum. Geldim bir basamak buraya. Olmaz. Bir tane daha geldim iki ama üçe ihtiyacım var. Bir tane daha sıfırımı koydum. Ne oldu? Artık bine bölmüş oldum. üç basamak sola doğru ilerledim. Virgülümü koydum ve sıfırını başına yazdım. Ne oldu? sıfır tam binde bir. Hemen yazıyorum yerine. sıfır tam binde bir dekametre küp. Aslında baktığım zaman bin desimetre küpe eşit. Ya da tam tersini söyleyecek olursam bin desimetre küp sıfır tam binde bir dekametre küpe eşit olacak. Haydi devam. Ne yapıyorum? sıfır tam onda yedi hektometre küpü metre küpe çevireceğim. Ne diyorum? Hektometre küp ve metre küp. Biner biner, üç basamak üç basamak ilerleyeceğim. Hektometre küp nerede? Burada. Metre küp nerede? O da burada. Nereye gidiyorum? Sağa doğru gidiyorum. Ne yapacağım? Her adımda binle çarpacağım. Kaç adımım var? bir, iki adımım var. Çarpı bin buradan, çarpı bin yine buradan. Ne yaptım? bir milyonla çarpmış olacağım. sıfır tam onda yedi demiştim. Buraya geldim. onla çarpmış oldum. iki sıfır daha atarsam ilk binle işimi bitirdim. Geliyorum, devam ediyorum. iki tane daha sıfır atmam lazım. Yani sayım ne olmuş oldu aslında? yedi yüz bin olmuş oldu. Demek ki sıfır tam onda yedi hektometre küp neye eşitmiş? yedi yüz bin metre küpe eşitmiş. Ne kadar eğlenceli değil mi? Haydi devam.
Oo, matematik oyunu oyuncularına gelmiş sıra. beş metreküpün kaç santimetre küp, beş yüz santimetre küpün kaç hektometre küp ve beş bin desimetre küpün kaç metreküp olduğunu matematik oyunu oyuncuları hesaplasın, cevapları yoruma yazsın. Yeni oyunlar için de arkadaşlarını davet etmeyi unutmasın. Ha, bu arada unutmadan alan ölçüleriyle ilgili oyun için açıklamadaki linke bakabilirsin. Yeni oyunda görüşürüz.